Üstadımızın çok evvel yazmış olduğu zîrdeki mektubu, şahsi nüfuz temin ve dini siyasete alet etmek ittihamlarına tam bir cevap olduğundan kararnameye ilhak edilmiştir. Konuşan yalnız hakikattır. Risale-i Nur'da ispat edilmiştir ki, bazen zulüm içinde adalet tecelli eder. Yani insan bir sebeple bir haksızlığa, bir zulme maruz kalır. Başına bir felaket gelir, hapse de mahkum olur, zindana da atılır. Bu sebep haksız olur. Bu hüküm bir zulüm olur. Fakat bu vakıa adaletin tecellisine bir vesile olur. Kader-i ilahi başka bir sebepten dolayı cezaya, mahkumiyete istihkak kesbetmiş olan o kimseyi bu defa bir zalim eliyle cezaya çarptırır, felakete düşürür. Bu adalet-i ilahinin bir nevi tecellisidir. Ben şimdi düşünüyorum. yirmi sekiz senedir vilayet vilayet, kasaba kasaba dolaştırılıyorum. Mahkemeden mahkemeye sürükleniyorum. Bana bu zalimane işkenceleri yapanların bana atfettikleri suç nedir? Dini siyasete alet yapmak mı? Fakat bunu ne için tahakkuk ettiremiyorlar? Çünkü hakikati halde böyle bir şey yoktur. Bir mahkeme aylarca, senelerce suç bulup da beni mahkum etmeye uğraşıyor. O bırakıyor, diğer bir mahkeme aynı meseleden dolayı beni tekrar muhakeme altına alıyor. Bir müddet de o uğraşıyor, beni tazyik ediyor, türlü türlü işkencelere maruz kılıyor. O da netice elde edemiyor, bırakıyor. Bu defa bir üçüncüsü yakama yapışıyor. Böylece musibetten musibete, felaketten felakete sürüklenip gidiyorum. yirmi sekiz sene ömrüm böyle geçti. Bana isnat ettikleri suçun aslı ve esası olmadığını nihayet kendileri de anladılar. Onlar bu ittihamı kasten mi yaptılar, yoksa bir vehme mi kapıldılar? İster kasıt olsun, ister vehim olsun. Ben böyle bir suçla münasebet ve alakam olmadığını kemâl-i kat'iyetle yakînen ve vicdanen biliyorum. Dini siyasete alet edecek bir adam olmadığımı bütün insaf dünyası da biliyor. Hatta beni bu suçla ittiham edenler de biliyorlar. O halde neden bana bu zulmü yapmakta ısrar edip durdular? Neden ben suçsuz ve masum olduğum halde böyle devamlı bir zulme, muannit bir işkenceye maruz kaldım? Neden bu musibetlerden kurtulamadım? Bu ahval adalet-i ilahiye muhalif düşmez mi? Bir çeyrek asırdır bu suallerin cevaplarını bulamıyordum. Bana zulüm ve işkence yaptıklarının hakiki sebebini şimdi anladım. Ben kemâl-i teessürle söylüyorum ki benim suçum hizmet-i Kur'aniyemi maddi ve manevi terakkiyatıma, kemalatıma alet yapmakmış.
Şimdi bunu anlıyorum, hissediyorum. Allah'a binlerle şükrediyorum ki uzun seneler ihtiyarım haricinde olarak hizmet-i imaniyemi maddi ve manevi kemalat ve terakkiyatıma ve azaptan ve cehennemden kurtulmama ve hatta saadet-i ebediyeme vesile yapmaklığıma yahut herhangi bir maksada alet yapmaklığıma manevi gayet kuvvetli manialar beni men ediyordu. Bu deruni hisler ve ilhamlar beni hayretler içinde bırakıyordu. Herkesin hoşlandığı manevi makamatı ve uhrevi saadetleri âmâl-i sâliha ile kazanmak ve bu yola müteveccih olmak hem meşru hakkı olduğu hem de hiç kimseye hiçbir zararı bulunmadığı halde ben ruhen ve kalben men ediliyordum. Rıza-i ilahiden başka fıtri vazife-i ilmiyenin sevkiyle yalnız ve yalnız imana hizmet hususu bana gösterildi. Çünkü şimdi bu zamanda hiçbir şeye alet ve tabi olmayan ve her gayenin fevkinde olan hakaik-i imaniyeyi fıtri ubudiyetle bilmeyenlere ve bilmek ihtiyacında olanlara tesirli bir surette bildirmek, bu keşmekeş dünyasında imanı kurtaracak ve muannitlere kat'î kanaat verecek bir tarzda, yani hiçbir şeye alet olmayacak bir tarzda bir Kuran dersi vermek lazımdır ki, küfrü mutlakı ve mütemerrit ve inatçı dalaleti kırsın, herkese kat'î kanaat verebilsin. Bu kanaat da bu zamanda, bu şerait dahilinde dinin hiçbir şahsi, uhrevi ve dünyevi, maddi ve manevi bir şeye alet edilmediğini bilmekle husule gelebilir. Yoksa komitecilik ve cemiyetçilikten tevellüt eden dehşetli dinsizlik şahsiyet-i maneviyesine karşı çıkan bir şahıs, en büyük manevi bir mertebede bulunsa, yine vesveseleri bütün bütün izale edemez. Çünkü imana girmek isteyen muannidin nefsi ve enesi diyebilir ki, o şahıs dehasıyla, harika makamıyla bizi kandırdı. Böyle der ve içinde şüphesi kalır. Allah'a binlerce şükürler olsun ki, yirmi sekiz senedir dini siyasete alet ittihamı altında, kader-i ilahi ihtiyarım haricinde, dini hiçbir şahsi şeye alet etmemek için, beşerin zalimane eliyle mahz-ı adalet olarak beni tokatlıyor, ikaz ediyor. Sakın diyor, iman hakikatını kendi şahsına alet yapma, ta ki imana muhtaç olanlar anlasınlar ki, yalnız hakikat konuşuyor, nefsin evhamı, şeytanın desiseleri kalmasın, sussun. İşte Nur risalelerinin büyük denizlerin büyük dalgaları gibi gönüller üzerinde husule getirdiği heyecanın, kalplerde ve ruhlarda yaptığı tesirin sırrı budur. Başka bir şey değildir.
Risale-i Nur'un bahsettiği hakikatlerin aynını binlerce alimler, yüz binlerce kitaplar daha beligane neşrettikleri halde yine küfrü mutlakı durduramıyorlar. Küfrü mutlakla mücadelede bu kadar ağır şerait altında Risale-i Nur bir derece muvaffak oluyorsa, bunun sırrı işte budur. Said yoktur, Said'in kudret ve ehliyeti de yoktur. Konuşan yalnız hakikattır. Hakikat-ı imaniyedir. Madem ki nuru hakikat imana muhtaç gönüllerde tesirini yapıyor, bir Said değil, bin Said feda olsun. yirmi sekiz sene çektiğim eza ve cefalar ve maruz kaldığım işkenceler ve katlandığım musibetler hep helal olsun. Bana zulmedenlere, beni kasaba kasaba dolaştıranlara, hakaret edenlere, türlü türlü ittihamlarla mahkum etmek isteyenlere, zindanlarda bana yer hazırlayanlara hepsine hakkımı helal ettim. Adil kadere de derim ki, ben senin bu şefkatli tokatlarına müstehak idim. Yoksa herkes gibi gayet meşru ve zararsız olan bir yol tutarak şahsımı düşünseydim, maddi manevi füyüzat hislerimi feda etmeseydim, iman hizmetinde bu büyük manevi kuvveti kaybedecektim. Ben maddi ve manevi her şeyimi feda ettim. Her musibete katlandım. Her işkenceye sabrettim. Bu sayede hakikat-ı imaniye her tarafa yayıldı. Bu sayede Nur Mektebi irfanının yüz binlerce, belki de milyonlarca talebeleri yetişti. Artık bu yolda hizmet-i imaniyede onlar devam edeceklerdir. Ve benim maddi ve manevi her şeyden feragat mesleğimden ayrılmayacaklardır. Yalnız ve yalnız Allah rızası için çalışacaklardır. Benimle beraber çok talebelerim de türlü türlü musibetlere, eza ve cefalara maruz kaldılar. Ağır imtihanlar geçirdiler. Benim gibi onlar da bütün haksızlıklara ve haksız hareket edenlere karşı bütün haklarını helal etmelerini isterim. Çünkü onlar bilmeyerek, kaderi ilahinin sırlarına, derin tecellilerine akıl erdiremeyerek, bizim davamıza, hakikat-ı imaniyenin inkişafına hizmet ettiler. Bizim vazifemiz onlar için yalnız hidayet temennisinden ibarettir. Bize eza ve cefa edenlere karşı hiçbir talebemin kalbinde zerre kadar intikam emeli beslememesini ve onlara mukabil Risale-i Nur'a sadakat ve sebatla çalışmalarını tavsiye ederim. Ben çok hastayım, ne yazmaya ne söylemeye takatim kalmadı. Belki de bunlar son sözlerim olur. Medresetü Zehra'nın Risale-i Nur talebeleri bu vasiyetimi unutmasınlar. Kardeşlerim, sizce münasip ise başvekile ve dindar mebuslara verilmek üzere ihtara binaen yazdırılmış gayet ehemmiyetli bir hakikattır.
Mukaddeme. kırk seneye yakın siyaseti terk ettiğimden ve ekser hayatım bir nevi inzivada geçtiğinden, hayat-ı içtimaiye ve siyasiye ile meşgul olmadığımdan büyük bir tehlikeyi göremiyordum. Bugünlerde o tehlikenin hem millet-i İslamiye'ye ve hem de bu memleket ve hükümet-i İslamiye'ye büyük bir zarar vermeye zemin hazırlamakta olduğunu hissettim. Mecburiyetle İslamiyet milliyeti ve hakimiyeti ve memleketin selameti için çalışan ehli siyaset ve cemiyeti beşeriyeye hamiyet ile çalışanlar için bana manevi bir ihtar edildiğinden üç noktayı beyan edeceğim. Birinci nokta. Gazeteleri dinlemediğim halde bir iki senedir irtica ile ittiham kelimesi mütemadiyen tekrar edildiğini işitiyordum. Eski Said kafasıyla dikkat ettim, katiyen gördüm ki siyaseti dinsizliğe alet yapan ve beşerdeki en dehşetli vahşet ve bedeviliğin bir kanunu esasisine irtica çalışan ve hamiyet maskesini başına geçiren gizli İslamiyet düşmanları, gaddarane bir ittiham ile ehli İslamiyet ve hamiyet-i diniye ve kuvvet-i imaniye cihetiyle değil dini siyasete alet yapmak, belki de siyaseti dine alet ve tabi yapmakla ta İslamiyet'in kuvvet-i maneviyesinden bu hükûmet-i İslamiyeyi tam kuvvetlendirmek ve dört yüz milyon hakiki kardeşi arkasında ihtiyat kuvveti bulundurmak ve bir kısım zalim Avrupa'nın dilenciliğinden kurtulmak için çalışanlara pek haksız olarak irtica damgasını vurup onları memlekete zararlı tevehhüm etmeleri yerden göğe kadar hadsiz bir haksızlıktır. Numunelerinden birinci numunesi, bu asrın dehşetli zulmüne karşı bir set olarak ikinci noktada beyan etmek zamanı geldi. Menşeleri iki kanunu esasiye istinat eden iki irtica var. Biri, siyasi ve içtimai ki hakiki irticadır. Onun kanunu esasisi çok suistimale ve zulme medar olmuştur. İkincisi, irtica namı verilen hakiki bir terakki ve adaletin esasıdır. İkinci nokta, beşerin vahşet ve bedevilik zamanlarındaki bir kanunu esasisine, medeniyet namına dine hücum edenler, irtica ile o vahşete ve bedeviliğe dönüyorlar. Beşerin selamet, adalet ve sulh-u umumisini mahveden o dehşetli vahşiyane kanunu esası, şimdi bizim bu biçare memleketimize girmek istiyor. Garazkârane ve anudane, particilik gibi bazı cereyanları aşılamaya başlaması gibi bir ihtilaf görülüyor. O kanun esası de budur. Bir taifeden, bir cereyandan, bir aşiretten bir ferdin hatasıyla o taifenin, o cereyanın, o aşiretin bütün fertleri mahkum ve düşman ve mes'ul tevehhüm ediliyor. Bir hata, binler hata hükmüne geçiriliyor. İttifak ve ittihadın temel taşı olan kardeşlik ve vatandaşlık, muhabbet ve uhuvveti zir-ü zeber ediyor.
Evet, birbirine karşı gelen muannit ve muarız kuvvetler kuvvetsiz oluyorlar. Bu kuvvetsizlikle zayıflendiği için millete ve memlekete ve vatana adilane hizmete muvaffak olunamadığından maddi ve manevi bir nevi rüşvet vermeye mecbur oluyorlar ki dinsizleri kendilerine taraftar yapmak için o gaddar, engizisyonane ve bedeviyane ve vahşiyane bu mezkür kanunu esasiye karşı aynı adalet olan bu semavi ve kutsi وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى nass-ı kat'isiyle Kur'an'ın bir kanun esasisi muhabbet ve uhuvvet-i hakikiyeyi temin eden ve bu millet-i İslamiyeyi ve memleketi büyük tehlikeden kurtaran bu kanun esası ki birisinin hatasıyla başkası mesul olamaz. Kardeşi de olsa, aşireti ve taifesi de olsa, partisi de olsa o cinayete şerik sayılmaz. Olsa olsa o cinayete bir nevi tarafgirlikle yalnız manevi günahkar olup ahirette mesul olur, dünyada değil. Eğer bu kanun-ı esası çabuk düsturu esası yapılmazsa, hayat-ı içtimaiye-i beşeriye iki harb-i umuminin gösterdiği tahribatın emsaliyle esfel-i safilin olan o vahşi irtica düşecek. İşte Kur'an'ın bu gibi kutsi kanunu esasisine irtica namını veren bedbahtlar, vahşet ve bedeviliğin dehşetli bir kanunu esasisi olarak kabul ettikleri şimdiki öylelerinin siyasetinin bir noktayı istinadı şudur ki, cemaatin selameti için fert feda edilir. Vatanın selameti için eşhasın hukuku nazara alınmaz. Devletin siyasetinin selameti için cüz'i zulümler nazara alınmaz diye bir tek cani yüzünden bir köyü mahvetmekle bin masumun hakkını nazara almaz. Bir tek caninin yüzünden bin adamın kılınçtan geçmesini caiz görür. Bir adamın yaralanması ile binler masumu sıkıntıya verdirir ve iki yüz adamı kurşuna dizilmesini o bahaneyle nazara almaz. Birinci Harbi Umumi'de üç bin adamın caniyane siyaset hataları ile otuz milyon biçare nev-i beşer aynı harpte mahvedildiği gibi binler misaller var. İşte bu vahşiyane irticaın, bu dehşetli zulümlerine karşı gelen Kuran şakirtlerinin, Kur'an'ın yüzer kanunu esasisinden وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى ayetinin ders verdiği kanunu esasisiyle adalet-i hakikiyeyi ve ittihadı ve uhuvveti temin etmeye çalışan ehli iman fedakârlarına mürteci namını verip onları müttehem etmek, mel'un Yezid'in zulmünü adalet-i Ömeriye'ye tercih etmek misüllü en vahşi ve zalimane bir engizisyon kanununu beşerin en yüksek terakkiyatına ve adaletine medar olan Kur'an'ın mezkür kanunu esasisine tercih etmek hükmündedir.
Hükûmet-i İslamiye ile bu memleketin selametine çalışan ehli siyasetin mezkür hakikati nazara alması lazımdır. Yoksa üç veya dört cereyanın muannidane muaraza etmeleriyle o kuvvetler muaraza sebebiyle zayıflar, memleketin menfaatine ve asayişine sarf edilecek o zayıf kuvvetle hakimiyetini hatta istibdad ile de olsa asayiş ve emniyet-i umumiyeyi muhafazaya kâfi gelmediğinden Fransız ihtilali kebirinin tohumlarının bu mübarek memleket-i İslamiyeye ekilmesine yol vermektir diye telaş edilebilir. Madem bu ittifaksızlıktan gelen zafiyet ve kuvvetsizlik sebebiyle ecnebinin politikasına ve ehemmiyetsiz muvakkat yardımlarına karşı bu acip manevi rüşvetler veriliyor, dört yüz milyon kardeşin uhuvvetine, milyarlar ecdadın mesleğine ehemmiyet verilmiyor gibi bir mana hükmediyor ve asayiş ve siyasete zarar gelmemek için bu kadar israfat ile bol maaşlar suretinde kuvvet teminine kendilerini mecbur zannederek rüşvetler veriliyor, milletin fakrı hali nazara alınmıyor. Elbette ve elbette ve kat'î olarak şimdi bu memleketteki ehli siyaset, garba ve ecnebiye verdiği siyasi ve manevi rüşvetin on mislini, alemi İslam'ın ileride cemahir-i müttefikası hükmünde olacak olan dört yüz milyon Müslüman kardeşlere memleket ve milletin ve bu devlet-i İslamiyenin selameti için gayet azim bir bahşiş ve zararsız rüşvet vermesi lazım ve elzemdir. İşte o makbul, lazım ve çok menfaatli, caiz ve vacip rüşvet ise teavün-ü İslam'ın esası ve hediye-i Kur'an'ın semavi bir düsturu ve rabıtası ve kutsi kanunu esasisi olan innemel mu'minûne ihvetun ve'tesimû bihablillahi cemî'an ve lâ teziru vâziratun vizra uhra ve lâ tenâze'û fetefşelû ve tezhebe rîhukum kutsi esasi kanunlarını düsturu hareket etmektir. Üçüncü nokta şimdilik tehir edildi. Said Nursi. Haşiye. Kardeşlerim, evvelce gördüğünüz şiddetli ihtarın bir derece tağyirine üç şey vesile oldu. Birincisi, Nur kahramanı Hüsrev'in beyanıyla yirmi beş adliye mahkemelerinin Risale-i Nur'da suç yok diye itiraflarıdır. İkincisi, Nur'un bir kahraman avukatı, Ankara hükümeti Said aleyhinde olmadığından şiddetli kelimeler tadil edilse münasiptir demesidir. Üçüncüsü, kat'î haberlere göre Afyon Mahkemesi, Nur'un altı yüz bin fedakar talebesi var demesine binaen, Malatya hadisesi bahanesiyle hiç olmazsa Nur talebelerinden altı yüz faal ve muktedir olanlarını mahkemeye vermek planı var iken, yalnız on altı adamı ve bundan yalnız altı adama ve bundan bir tek adamın bir sene mahkum edilmesi, Nurcular aleyhindeki zalimane tazyikat hafifleşmesi ve def olmasının alametidir. Onun için bir derece şiddetli kelimeler tadil edildi.